Eski Açık'tan transfer raporundan herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan Lorenz Assignon'u analiz edeceğiz. Tabii ki Akif'le beraber, Akif Gökay. Akif hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, keyfin yerinde mi?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim. Valla dün gece bütün Lorenz Assignon videolarını izledim, maçlarını izledim. Sen de Assignon'un haberlerini çıkardın.
Evet abi.
Ee, biraz bizim için mesaisi yüksek bir gece oldu.
Aynen, dün mesai sürdü. İstersen oyuncunun özgeçmişiyle başlayalım abi. Kimdir Lorenz Assignon?
Abi çok bir bilgi yok zaten bu konuda. Henüz yeni yeni oynayan bir oyuncu olduğu için de geçmişiyle, biyografisiyle alakalı falan öyle çok bilgiye rastlayamadım. E sen de rastlayamadın sanırım. Sadece Togolu bir milli takım oyuncusu Komlan Assignon'un oğlu olduğunu biliyoruz. yirmi iki Haziran iki bin doğumlu Assignon ve Togo asıllı Fransız futbolcu. Futbol aslında santrfor, forvet gibi daha ileride, daha hücumda oynayarak başlıyor. Daha sonra çizgilere, kanatlara doğru evriliyor futbolu ve şu anda da sağ bek oynuyor. Geçtiğimiz sezonlarda Rennes'de Ameri Traore yedi olarak oynuyor. O Sociedad'a gittikten sonra da formayı alıyor ve bu sezonla beraber süresini de çok arttırıyor. Bu sezonla beraber on bir oynamaya da iyice başlıyor. Bu sezonun kariyerindeki kırılma noktası ama iyi mi kötü mü onu da konuşacağız. Rennes'den neden ayrılacağını da konuşacağız. Bunları zaten daha çok pozisyonlarla, maç görselleriyle analiz edeceğiz.
Evet abi, istersen oyuncunun artı özellikleriyle başlayalım.
Başlayalım. Evet, iyi özellikleriyle başlayalım. İyi özelliklerinden en belirgini bence bindirmesi ve hücum alanında yaptığı işler. Onu Fransa Ligi'nin ön, ön plana çıkaran işi olmuş ki zaten forvetten evrilen bir oyuncu olduğu için de savunmadan arkadan gelip yaptığı bindirme koşuları çok fark yaratmış. Mesela bu maçta top sol bekteyken arka direkten ceza alanına girmeye çalışan bir oyuncu var ve gelip daha sonra pozisyona tamamlıyor kaleciden seken topu. Yani vurduğu top gol olmuyor ama oralara kadar gelip bir sağ kanat bek olarak, sağ bek olarak oralara kadar gelip pozisyon tamamlaması önemli ki Rennes biraz daha üçlüye yakın bir sistemle oynuyor bazen. Beklerini çok e, ileride kullanmayı seven bir takım. Burada da Lorenz Assignon'u oldukça önde görüyoruz. Böyle gördüğümüzde birçok pozisyon var. Aslında onun bu seneki performansından ve hücum anlamında yaptığı işlerden bahsedeceksek Lille maçını söylemeden geçemeyiz. Çünkü Lille maçını bir gol bir asistle tamamlıyor. Ve L'Equipe tarafından yapılan haftanın on birinde de sağ bekte e, Assignon yer alıyor. Burada golünü görüyoruz. Kaleci topu uzaklaştırırken aslında sağ tarafta olan Assignon çok çabuk bir reaksiyon verip merkeze gelip topu kapıyor. Daha sonra burada işte bence hücum olarak aklı gayet iyi, gayet yerinde yani cüretkar bir oyuncu. Delmeyi, o delici işleri yapmayı, çalım atmayı falan seviyor. Ee, orada da rakip savunmalarla oynamayı seviyor. Burada mesela iki üç oyuncunun arasından çok klas bir dokunuşla rakiplerden sıyrılıyor ve kaleciyle karşı karşıya kalıyor. Karşı karşıya kaldıktan sonra da çok düzgün bir vuruş yapıyor ve Rennes'in bu maçta farkı bire indirmesini sağlayan golü atıyor.
Özgüveni bence oynadıkça, hücumda iyi işler yaptıkça artan bir oyuncu. Burada sağ tarafta topla buluşuyor yine aynı maçtan. Bir gol ve asist yaptığı maçtaki asist tarafı bu. Sağ tarafta topla buluştuktan sonra çok güzel içeri kat ediyor. Bu bir cesaret, yani bir cüret ediyor ona. Ve yine üç tane savunma oyuncusunu ekarte ediyor. Az önce golde de üç tane etmişti. Şimdi de üç tane ediyor ve en terste sol tarafta bulunan arkadaşına çok iyi bir pas atıyor. Daha sonra da o arkadaşını çektiği şutla da Rennes maçı iki ikiye getiriyor. E bu maçı Lille'e karşı iki sıfırdan iki ikiye getiren aksiyonların içerisinde bir gol bir asiste direkt Assignon'un kendisi var. O nedenle çok çok kıymetli işler yaptığını söyleyelim hücumda. Lille maçından sonra bir Lyon maçı bu. Yine burada bir asistini görüyoruz. Çizgiye topu atıyor. Attıktan sonra da hiç durmuyor ve ceza alanına kadar bir dribling yapıyor. Yani önce topsuz koşu, sonra topla beraber koşusunu sürdürüyor. Ve ön direğe gelen arkadaşlar bakarak çok güzel bir top çeviriyor. Daha sonra gol oluyor pozisyon. Bu sezon yaptığı tek asist bu Fransa Ligi'nde. Çok iyi çeviriyor içeriye ve arkadaş da iyi tamamlıyor. Ama orada pası verdikten sonra yaptığı delici koşu önemli. Bunları zaten Sacha Boey'da da görüyorduk ama final konusunda sanki Sacha Boey'dan daha iyi hücum filan, finallendirme konusunda. Hem az önce terse verdiği pas, hem attığı gol, hem de şimdi pası verdikten sonra koşu ve ardından yerden iyi çevirmesi bana bu konularda biraz Boey'dan daha iyi gibi geldi. Öyle gözüktü.
Abi kendisinin de şöyle bir açıklaması var hatta. Kişisel olarak ben her zaman her düzeyde en küçük detayları çözmek için çalışmak isterim. Mesela son bölgede başarı oranımı arttırmak, son pasta daha isabetli olmak gibi diye bir açıklaması var.
Evet. Belli oluyor. O konulara çalıştığı da belli oluyor. İyi yaptığı da bence. Yani tabii burada çok çok iyi bir hücum finalleyen, hücumları çok iyi bitiren, işte gittiği zaman her topu asiste çeviren bir oyuncudan söz etmiyoruz. Zaten asist sayısı da ortada. O konuda şöyle bir destek olayım sana. Fransa Ligi'nin en çok şut pası veren ikinci beki şu an Assignon. Gittiği her topu asiste çevirdiğini falan söyleyemeyiz. Bir asist var zaten şu an ligde ama o konuda finallendirme konusunda, hücumu sonuçlandırma konusunda, çizgiye gittiği zaman daha iyi işler yapma konusunda bence Sacha Boey'un en azından bir adım önünde. Bu çok güzel bir pozisyon bence. Rennes Nantes maçı bu maçta da iyiydi bence. Çizgiye basan kanat oyuncusu uzun bir top oynanıyor. O topun oraya gittiğini görür görmez iç koridordan çok iyi delici bir koşu atıyor. Ve o koşunlardan topla buluşuyor. Topla buluştuktan sonra da takımına penaltıyı kazandırıyor. Buralarda mesela çok daha akıllı işler yapıyor bence. Yani oraya gittiği zaman bir hücum oyuncusu gibi davranıyor. Topu burada öylesine kesmiyor. Bu çizgiye indiği zaman fake atarak attığı bir gol de var Villarreal'e, ona değineceğiz ileride. Çizgiye gittiği zaman bence oyun aklı. Çizgiye gittiği zaman hücumda yapacağı işler konusundaki zekası oldukça iyi. Sacha Boey'dan da önde olduğunu söyleyeyim orada.
Abi üç maç saydın. Lyon, e, Nantes, Lille. Üçü de büyük maç. Büyük maç performansı iyi gözüküyor oyuncunun.
Evet doğru. İyi yere parmak bastın. Büyük maç performansı hiç fena değil. Öyle gözüküyor. Ama oyuncu hakkında eksilerimiz de var. Önce şu hücum işini bir tamamlayalım. Villarreal maçı demişken direkt örneğimizi verelim. Burada öndeki boşluğu çok iyi görüp müthiş bir koşu atıyor. Orada topla buluştuktan sonra rakibini yatırıyor. Bak az önce aldığı penaltı gibi bir fake. Aynı fake. Ve daha sonra da kalecinin bacak arasından bence bilerek, isteyerek, tam olarak gol olsun diye olmasa bile içeriye doğru bir dokunuş yapıyor. Hani belki kale ağzında başkası tamamlar, başka bir şey. Ama burada hem rakip oyuncudan o soğukkanlılıkla sıyrılması çizgide, hem de sıyrıldıktan sonra da temiz bir gol vuruşu yapması çok kıymetli işler. Zaten Forvetten kanat olarak, yani forvet demişken illa santrfor değil, hücumun herhangi bir bölgesinde oynadıktan sonra beke çekilmiş oyuncu ve hücum tarafında kullandığı bu aksiyonları savunmada da ileriye gittiği zaman yerine geldiğinde cebinden çıkarıp kullanıyor. Bu iki pozisyonda biz bunu görüyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde attığı bir gol mesela. Arka direğe kadar orada gelip çok da estetik bir gol vuruşu yapıyor. Onlar önemli yani hücum oyuncusu kimliğini, hücum oyuncusu hüviyetini hala taşıyor oyuncu.
Oyuncuya hatta bu golü soruyorlar abi. Şöyle söylüyor. Ben kaybedilemeyecek büyük hücum potansiyeline sahip bir defans oyuncusuyum diyor.
Belli oluyor zaten o, yani daha önce forvet oynaması, daha önce kenarlarda rol alması, bir atak oyuncusu, hücum oyuncusu olması beke geçtiğinde de belli avantajlar getiriyor. Belli dezavantajlar da getiriyor. O dezavantajları da konuşacağız. Burada Rennes'in çok iyi bir üçgen oluşturduğunu göreceğiz ama o üçgenin arkadan delici koşuyla gelip tamamlayan parçası Assignon oluyor. Orta sahanın arkasından geliyor ve o iki üç rakip oyuncunun arasında delici bir koşu yapıp topsuz koşu yapıp topsuz koşuları çok önemli ve Süper Lig'de bu topsuz koşularla pozisyona girmek çok daha kolay çünkü ona karşı bir önlem reaksiyon çok az yani Süper Lig'de alınan savunma önlemlerine baktığımız zaman oyuncuların ona uyanması falan oldukça zor oluyor ve hareketli oyuncu savunmak her zaman çok daha güç hale geliyor. Kerem Aktürkoğlu örneğinden bunu görüyoruz zaten. Savunmanın arkası yaptığı delici koşular savunmanın dengesini çok bozuyor. Burada da Assignon'un yaptığı arkadan gelip delici koşular hem bu hem Villarreal maçında yaptıkları hem yine az önce gösterdiğim arkadan gelip ön direğe kestiği asiste yaptığı koşu hep topsuz koşular. O topsuz koşuları çok değerli, kıymetli ve savunmayı delecek nitelikte koşular. Şimdi burada yine çizgide topla buluşan arkadaşının atacağı yeri görüp topsuz bir koşu yapıyor. O topsuz koşunun ardından da bak finali çok iyi. Yani bakarak kafayı kaldırarak dışarıya doğru kesiyor ortayı. Yani haybiye bir orta kesmiyor. Dışarıya doğru çok iyi kesiyor ve daha sonra iyi bir şut, müthiş bir kurtarış izliyoruz. Bu geçen sene, hatta iki sene önceden alınmış bir görsel. Dün geçen senelerine bakarken oradaki hücum özelliklerini hala koruduğunu ve final işlerini çok daha iyi yaptığını gördüm bazı özelliklerine nazaran. Şimdi o bazı özelliklerine doğru, benim beğenmediğim özelliklerine doğru geçelim.
Evet abi işte e, senin de dediğin gibi istersen negatif özelliklerine geçelim.
Evet ya e, bence buradaki en büyük negatif özelliği oyuncunun savunmada yaptığı basit hatalar ve sakarlıklar. Bunu ben sakarlık olarak nitelendiriyorum. Burada aslında genel bir sakarlıktan ziyade şunu yazabilirim ben kendi adıma: savunma özellikleri oyuncunun gelişmiş değil yani öyle Sacha Boey'e göre hele çok daha böyle alt segmentte kalıyor. Ee, arka direkte adam savunma konusunda, tersten gelen toplarda arka direkte adamını savunma konusunda zaten bence Boey'un çok gerisinde. Oradan bir örnek bu. Ee, arka direğe doğru kesilen bir ortada aslında ön başta tutacağı rakibin önünde yer alıyor. Ama gelen ortayı karşılayamıyor ve arkadaki rakip boş kaleye topu kaçırıyor. O kaçırıyor. Aslında bu gol pozisyonu yüzde yüzlük. Ee, arkadaki oyuncuyu çok daha iyi marke etmesi gerekirdi burada. Ancak hem adamı kaçırıyor hem topu atlarken topu da ıskalıyor ve burada rakip yüzde yüzlük bir gol fırsatından yararlanamıyor. Yine aynı maç. Yine kenardan bir orta geliyor. Pozisyon başına baktığımız zaman eşleşme doğru ama daha sonra o eşleşme bozuluyor ve uçarak arkadan gelip kafayı vuran oyuncu rakip oyuncu oluyor. Orada Assignon engelleyemiyor rakip oyuncuyu. Boey bu tip konularda bence çok daha iyiydi.
Birçok ters kafa yaptığı pozisyonları gördük.
Evet. Ya Boey'un arka direkte kafa vurdurduğu pozisyon çok azdır.
Aslında bu pozisyonu almamı biraz komik bulabilirsiniz çünkü Isaac Torre yaklaşık iki metreye yakın bir forvet. Ama her ne olursa olsun burada hava topu geldiği zaman Assignon hareketsiz kalıyor. Yani her zaman hava topunu alacaksınız diye bir şey yok çıkarken. Rakibi bozmak, onu çok rahat indirtmemek için de alırsınız. Burada çok uzak kalıyor bir defa rakibe ve rakibin indirmesine müsaade ediyor. Çok kolay indirmesine müsaade ediyor. Daha sonraki savunma reaksiyonu da zayıf ve daha sonra burada skoru buluyor Laurent. Orada Assignon'un savunma reaksiyonu biraz yavaş kalıyor. Hem de en baştaki pozisyonda farkındayım oyuncuyla arasındaki boy farkı devasa ölçüde. Orada haksızlık etmiyorum oyuncuya ama burada kafaya çıkacaksınız, yani alamazsanız bile o topa yükselmeniz gerekiyor ki rakip oyuncu o kadar rahat bir şekilde topu takım arkadaşına indiremezsin. Çok demarke bir şekilde rakip takıma indiriyor Torre ve daha sonra da golü buluyor Laurent. Burada yine bir ters ayak ortası, ters kanattan gelen bir orta izliyoruz ve arka direkte eşleşen Assignon kafayı vurduruyor. Yine orada hava topunda yeterli reaksiyonu veremediğini ve hatta topa biraz sırtını döndüğünü, eğildiğini görüyoruz. Orada bozulmuş havada. Aslında boy olarak o kadar dezavantajlı bir oyuncu değil. Hatta Sacha Boey'dan uzun olabilir ama burada o kafayı vurdurmaması gerekiyor. Sacha Boey çok daha oralarda sert bir oyuncu. Yani hava topu sadece bu arada boyunuzla alakalı bir durum değildir yani. Sıçramanız çok önemlidir. Oyuncunun ayakları yerde baktığımız zaman burada Assignon'un sıçrayamamış, iyi sıçrayabilen bir oyuncu değil ve güç de önemlidir hava topunda. Rakibin omuzuna uygulayacağınız, rakibi bozmak için uygulayacağınız güç önemlidir. Burada rakip oyuncunun çok net bir bariz bir üstünlük kurduğunu görüyoruz Assignon'a. Bu aslında bence oyuncunun Rennes kariyerinin son maçı zaten. Hocanın da artık ondan kadroda düşünmediği, kadrodan yer vermeyeceğini anladığı maç. E, Nice yenildikleri, iki sıfır yenildikleri maçta yaptığı bu hata. Tersten gelen ortaya öne doğru atılarak müdahale etmek istiyor ama topu dokunamıyor. Bir sakarlık yapıyor orada, sektiriyor ve arka direkte Nice golü buluyor. Burada bir sıfır öne geçiyor. Daha sonra ikiyi de bulacaklar ama bu tip ters kanattan gelen ortalara müdahale konusunda boydan çok daha aşağıda, en azından bir iki gömlek aşağıda bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Genel savunma konusunda da böyle olduğunu düşünüyorum. Sacha Boey'dan biraz daha aşağıda. Yani biraz daha belki haksızlık olur çünkü farklı liglerde de mücadele ediyorlar. O da var. Ama Sacha Boey Süper Lig'e gelirken de Fransa Ligi'nin en çok tackle yapan, en çok top çalan sekizinci oyuncusuydu. Assignon'da bu sayılar oldukça aşağıda yer alıyor. Ve bu sıralamada da Fransa Ligi'nde oldukça aşağıda yer alıyor. Fransa Ligi'ndeki bekler arasında. Sacha Boey'un top kapma meziyetlerinin, rakibe yakın olma meziyetlerinin, işte savunma yaparken ki agresifliğinin Assignon'dan çok daha üst düzeyde olduğunu söyleyelim. Bu bir Lens maçı. Uzun bir top geliyor. Assignon kafaya çıkıyor ama o kafayı vuramadığı için top arkaya sekiyor ve daha sonra yüzde yüzlük bir gol fırsatından yararlanamıyor Lens. Ama en baştaki pozisyona gelirsek kafa topunu alabilecekken, o kadar yüksekten gelen bir top değil aslında. Orada kafaya çıkıyor ama vuramıyor. Rakip bozuyor. Az önce bahsettiğim pozisyon oydu yani. Rakip iki metre bile olsa arkadaki oyuncu burada kafaya çıkmıyor ama Assignon'u bozuyor ve Assignon'un topu sektirmesine neden oluyor. E, Isaac Torre ile girdiği pozisyonda Assignon rakibe hiç dokunmadığı için Isaac Torre çok rahat bir şekilde topu indirmişti. Burada Assignon'dan seken top yüzde yüzlük bir fırsat oluyor. Bu topları karşılama konusunda Boey çok daha agresif bir oyuncuydu. Sürekli iki oyuncu arasında bir kıyas yaptığımın farkındayım ama doğrusu da bu.
Galatasaray devre arasında Boey'u gönderiyor ve yerine Assignon'u alıyor. Hücum konusunda bence Assignon'un belli avantajları var. Savunma konusunda da belli dezavantajları var. Buna ileride son tahlilde değineceğiz. Şimdi oyuncu hakkındaki en önemli veri, Galatasaray'a gelecek bir oyuncu için bakmamız gereken önemli pozisyonlar baskıyı nasıl yaptığı, prese nasıl çıktığı. Assignon bu konularda prese çıkma, baskıya çıkma konularında zayıf değil, yani çıkıyor. Ama ben çok kolay çalım yediğini gördüm. Özellikle birkaç pozisyonda burada aldım. Yani Mbappe'ye karşı falan yediği çalımlardan bahsetmiyorum. Onları almadım bile. Çünkü orada bambaşka bir rekabet var. Bambaşka bir segment farkı var ama mesela bu bir Panathinaikos maçı. Sağ kenarda topla buluşan oyuncu direkt prese gidiyor. Bozuyor da, bunlar önemli. Yani Okan Buruk eğer oyuncuya onay verdiyse izleyip görüp orada bu pozisyonların çok etkisi olmuştur. Burada kolay çalım yemesini demiyorum. Gidip prese hemen top gelir gelmez baskıya çıkmasını, ama rakip kolay bir vücut çalımıyla sıyrılıyor ve Assignon'u ekarte ediyor orada. Buralarda daha agresif olmalı. Yani pozisyona çıkma konusunda zayıf bir oyuncu değil. Topa çıkıyor, pozisyona çıkıyor. Top rakibe gittiği zaman adamıysa oraya doğru sert bir pres uyguluyor. Ama oralarda pres, presi keskin yapma, presi agresif yapma konusunda o kadar da agresif bir oyuncu değil. Onu söyleyeyim. Yine Nice maçı. Burada çizgide buluşan oyuncuya bak çok güzel çıkıyor. Hiç öyle burada daha önce analiz ettiğimiz bazı oyuncular gibi kaçarak oynamıyor. Okan Buruk'un hiç sevmediği şekilde kaçarak oynamıyor. Gidiyor pres, baskı yapıyor ama biraz da kolay çalımıyor. Kolay ekarte ediliyor. Orada çalım yememe konusunda, rakibe bastığı zaman daha agresif basma konusunda oyuncu gelişmeli. Burada bu gelişimini tamamlayabilir mi göreceğiz. Ben tamamlayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü eğer prese çıkabiliyorsa o kadar o özelliğini de geliştirecektir. Çünkü daha genç bir oyuncu, iki bin doğumlu bir oyuncudan bahsediyoruz. Zaten oyuncunun bu özelliği bilinen bir durum. Akif de birkaç yerle konuştu. Onları da bizim için paylaşacak.
Aynen abi. Rennes'in en büyük sosyal medya hesabı Rouge Memoire'la konuştum. Orada Sacha Boey'in Rennes'deki haline göre daha güçlü olduğunu söylediler. Ancak daha defansif açıdan daha zayıf olduğunu söylediler. Onlar da bir ya da iki yıl içinde Sacha Boey seviyesine gelebileceğini düşünüyorlar, eğer devamlı oynarsa.
Evet, olabilir. Bu devamlı oynama meselesi önemli. Çünkü bu çalım yeme, e, rakibe yeterince güçlü basamama belki bundan kaynaklanan bir problem olabilir. Çünkü hücumdan savunmaya geçmiş bir oyuncu olduğu için rakip karşılama konusunda tecrübesizliği yaşıyor olabilir ki onu da gördük. Hem sırtı dönük oyuncuya gidip yaptığı preste çok kolay bir vücut çalımı yemesi, hem az önce Nice maçında yediği çok kolay çalım. Bunlar biraz tecrübesizliğin de kurbanı olduğunu gösteriyor oyuncunun. E, daha oralarda keskin olmak için rakibe çok basmak, rakiple beraber çok ikili mücadeleye girmek de gerekiyor. Sacha Boey da ilk geldiğinde evet iyiydi ama bu kadar keskin değildi. Geçen sezon tamamen Galatasaray'ın on birinde yer alınca bu kadar keskinleştiğini gördük. Ben oyuncunun son bir iyi özelliğinden bahsedip bunun da Okan Buruk'u etkilediğini veya Galatasaray'ın scoutlarının listesine girdiğini, o filtreden geçtiğini düşünüyorum. O da kontra pres konusu. Galatasaray'ın Oldukça ihtiyacı olan bir durum bu. Son maçta mesela son İstanbulspor maçında olmadığı için Galatasaray sorun yaşadı. Yararlanamadığı için Sacha Boey'dan ve Lucas Torreira tek başına yetmedi. Ama Assignon'da da bunlar var. Burada mesela top rakibe gelir gelmez sırtını çok güzel gidip basıyor ve orada müdahale ettikten sonra atağa çıkan Rennes oluyor. Galatasaray hiçbir rakibinin kendi yarı sahasında yerleşmesine izin vermeyen bir takım. En azından oyun planı böyle olan bir takım. E orada top rakibe geldiği an sırtı dönük alacak, yerleşecek, senin e, rakip yarı alanında pas yapacak falan. Onlara hiç müsaade etmemek için de biraz sert preslere çıkan, kontra presleri iyi yapan bir takım olmak lazım. Assignon da biraz böyle bir oyuncu. Burada yine Panathinaikos maçında sağ tarafta topla buluşan oyuncu çok iyi gidip pres yapıyor. Ee, az önce çalım yemişti. Burada topu kazanmayı biliyor. O tip rakibin yarı alana yerleşmelerine hiç müsaade eden bir oyuncu değil. Burada da mesela gidip iyi pres yapıp topu söküp aldığını görüyoruz. Sırtı dönük oyuncuya karşı işte müdahale etmeyeyim, bekleyeyim, orta gelirken işte daha ağır durayım, rakip oyuncuya mesafeyle bekleyeyim falan, hiç öyle bir oyuncu değil. Çata çat oynayan bir oyuncu ve belki de bundan çok kolay çalım yediğini söylüyoruz. Çünkü bazı oyuncular uzak kalıyor. Uzak kaldığı için de çalım yemiyor ve biz de burada bazen şey diyoruz yani e kolay çalım yemiyor falan diyoruz. Bazen eksi özellikler sizin çabanızdan kaynaklanır. Burada çok iyi bir pres denemeleri yaptığı için, rakibi hiç oynatmak istemediği için bazen de kolay çalım yediğini görüyoruz. O kolay çalımları zaten aşarsa e, pres konusunda Sacha Boey'e evrilebilir oyuncu.
Evet abi, oyuncunun artı eksi özelliklerini anlattın. Galatasaray'da ne yapar? Boyun yerine gelecek tabii. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, yani bir defa geleceği oyuncu çok çok önemli. Yani Sacha Boey Galatasaray'ın en önemli bir iki oyuncusundan biri bence. Direkt olarak öyle. Çünkü takımın oyun planı açısından da öyle. Yaptığı pres gücü, kontra presler, geçiş savunmasında yaptığı harika işler falan derken Galatasaray'ın en iyi oyuncularından biri. Şimdi o tip savunma pozisyonlarında bence Sacha Boey'u aratacak. En azından altı ay kesin aratacak, onu söyleyeyim. Hem rakibe basma konusunda olsun, hem arka direkte rakibi savunma konusunda olsun, hem kolay çalım yememe konusunda olsun aratacak. Çünkü Boey bir makineydi savunma konusunda ve Galatasaray taraftarını şuna alıştırmış olabilir. Bir bek zaten çalım yemez. <laughs> Yani bizim sağ bekimiz çalım yemiyor diye alıştırmış olabilir. Assignon o algıyı biraz kıracak. O pozitif algıyı biraz kıracaktır. Ama hücum konusunda da Galatasaray rakip yarı alana yerleştiği zaman Assignon Boey'dan çok daha etkili bir oyuncu olacaktır. Yani hem çizgide topu kullanırken e, aklı, hem de o delici koşuları ve o delici koşuları finalize etmesi, iyi sonuçlandırması bence Boey'un önünde yer alacaktır. Ve Galatasaray'ın mesela iç sahada oynadığı, rakibi boğduğu ve çizgiye kadar bekini gönderdiği maçlarda Assignon'un biz daha fazla asist yaptığını, Fransa Ligi'nden e, yaptığı o bu sene yaptığı bir asistin çok daha üzerine çıkacağını görebiliriz. Tek bir soru işareti var kafamda doğal olarak. Galatasaray birden fazla mevkisinde belli ki değişikliğe gidecek ve en iyi oyuncularından birinin yerine de Assignon'u getiriyor. Sacha Boey'un yerine Assignon'u getiriyor. Kapatmadan Assignon'un ısı haritasına da değinmek lazım. Sağ tarafı alev alev yakmış görünüyor ve eğer Süper Lig'de de çabuk uyum sağlarsa o tip konuları mesela bizim buradan analiz etmemiz çok doğru olmayabiliyor. Çünkü oyuncu ilk defa yurt dışına çıkacak. İşte daha önce Rennes'de bir kiralık dönemi var.
İkinci ligde gidip takımı şampiyon yapıyor on üç maç oynayarak. Ama onun haricinde Fransa'nın dışına çıkmış bir oyuncu değil ve Fransa dışına ilk defa çıkacak. O nedenle ona nasıl reaksiyon vereceği falan da bizim buradan göreceğimiz bir konu değil. Ayak uydurursa, uyum sağlarsa bu altı aylık süreç içerisinde Galatasaray'ın oradaki eksikliğini giderebilir. Çünkü arkasında Davinson, önünde Barış oynayacak. Kerem Övet'le beraber de konuşmuştuk bunu eski açıkta. E, o tip fiziği yüksek, fizik gücü yüksek oyuncular Assignon'un orada yaşatacağı pres zayıflıklarını, işte çıkmama değil de kolay çalım yeme, pres kırma ve işte savunmada yaşatacağı bazı e, sıkıntıları atlatmasına yardımcı olabilir. Sonuçta Barış Alper Yılmaz da gittiği bastığı her topu almıyor. Ama ikinci pres, üçüncü pres çok daha kuvvetli yapıp sonuçta rakibi yıldırıyor. Assignon da o fizik gücüyle kolay çalım yese bile, ki Fransa'da yiyor, Süper Lig'de nasıl e, beklerle, nasıl kanat oyuncularla karşılaşacağı da belli. O tip e, kolay çalım yemelerinin burada çok daha azaldığını da görebiliriz. Lig farkında gözetmek lazım. O nedenle Galatasaray'ın altı aylığına iyi kullanıp daha sonra da bir yatırım transferi olarak görüp Avrupa'ya iyi bir satışını gerçekleştirebileceği bir oyuncu potansiyeli olarak görüyorum. Transfer tipi olarak da aslında doğru bir transfer tipi olduğunu düşünüyorum bu tip oyuncuların. Sacha Boey'dan sonra gidip otuz yaş üstü bir sağ bek almaktansa, yirmi sekiz yirmi dokuz yaş üstü artık son yatırımları yapmaktansa oyuncudan yine bir para kazanmak için, oyuncuyu yine Avrupa'ya göndermek için yapılan bir hamle olarak görüyorum ben bunu ve hamle stratejisi olarak da başarılı bulduğumu söyleyeyim.
Evet abi, çok güzel bir analiz oldu. Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben değerli katkıların için teşekkür ederim Akif. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan isimleri transfer raporunda analiz etmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.